Boncuk. Evet arkadaşlar, geldik şimdi Boncuğun yavrularını temizlemeye. Fakat Boncuk yine strese girdi. Ne yapıyorsunuz diye.
Arkadaşlar biz bunların öbür videoda bunlara isim vermiştik.
Evet arkadaşlar, biz buradayız.
Bunlar şunun ismi bir de bunun ismi vardı.
Evet bakın arkadaşlar, Mina'nın Boncuğun kedileri yürümeye başladı.
Pardon bunun. Arkadaşlar bu geliyor.
Ne oldu? Bakın nasıl bağırıyorlar. Bakın arkadaşlar, size geçen söylediğimiz gibi bunun ikizi nerede Mina?
<gasps> Düştü.
Düştün mü sen?
Düştü.
Düştün mü sen?
Arkadaşlar düştü.
Bakın arkadaşlar, bunun gözleri masmavi, çok tatlı değil mi? Yalnız arkadaşlar iki tane ikiz dediğim şurada. Bakın Minacığım, bunların ismini söyler misin?
Saçıma takıldı. Ha bu lollipop.
Bu iki Topi Top.
Bu da şey. Aynen.
Bakın buna şimdi siz.
Bak bu siyah zeytin, bu lollipop, bu topi top.
Bak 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 bak, evine girmeye çalışıyor biliyor musun?
Ben bırakmıyorum. <laughs> Bu ismi ne olsun?
Bu Ekim.
Bu Ekim, bu lollipop, bu polipop.
Topi Top.
<laughs> Topi top, bu da zeytin. Siyah zeytin. <laughs>
Hepsi çok tatlı. Hepsi birbirinden çok şirin, çok şeker. Yalnız ilk defa arkadaşlar dışarıya çıkardık. Gözleri açık bir şekilde. Şaşkın halde hepsi miyavlıyorlar.
Şunu şöyle yapayım. Allah bilirsin.
Boncuk şu an yalnız acayip stresli arkadaşlar. Boncuk.
Ya bu düşüyor.
Boncuk. Boncuk.
Bu yine düştü.
O çok yaramaz ya. Zeytin sen çok mu yaramazsın? Bak bak bak. Bakın.
Ekim.
Bakın arkadaşlar, daha yeni yürümeye başladı. Bakın arkadaşlar.
Bak.
Topi Top geliyor. Topi Top.
Ya düşeceğin yere şimdi göreceğim ben sana.
Bak bu çok akıllı Mina. Lollipop çok akıllı değil mi? Evet arkadaşlar, bizim kedilerimiz, yavrularımız yürümeye başladılar.
Ekim. Ekim gel buraya. Bu topi top, bu lollipop anne.
Ne oldu Boncuk?
Bu topi top, bu lollipop.
Evet.
Lollipop bu.
Minacığım, Boncuk salam istiyor yalnız.
Ay neyim saçma.
Evet arkadaşlar, yine başladılar. Mina Boncuğu oynatıyor.
Vermeyeceğim. <laughs>
Minacığım oynatma ama.
Hayır.
Bakın bunlar düşmek üzere. Hop çap düştü. Oy kıyamam ben sana. Bak bu da düşüyor. Çok şapşik değiller mi arkadaşlar ya? Yalnız Boncuk şu an salamın sevdasına düştü. Kızım senin yavru... Bak gördün mü?
Ya ne oldu?
Kaptı. Kaptı salamı, kaptı Mina.
Alın ben onu canım benim.
Ama bunlar bizim çok şeker yavrularımız.
Yerler.
Hayır onlar yemez. Onlar süt içiyorlar. Sen Boncuğa ver.
Deneyeceğim.
Boncuk.
Deneyeceğim.
Minacığım bana bak. Yiyor mu?
Yedi.
Minacığım sen Boncuğa ver. Boncuğun sütü olsun ki yavrularını güzelce besleyebilsin.
Şimdi arkadaşlar bak.
Neyse arkadaşlar, biz bugün bu yavrularımızı dışarıya çıkardık.
Patron şeker.
Biraz hava alsınlar diye. Bakın üst üste çıkıyorlar, kavga ediyorlar sanki.
Beni veriyorum ben.
Bakar mısınız dört kardeş? Bakın ne kadar minnaklar ya. Ne kadar... Ama bu çok akıllı değil mi Mina?
Yerinden kıpırdamadı.
Lollipop. Bakar mısınız?
Anne bu lollipop, bu top top.
Öyle mi? Ama ikiz oldukları için sürekli karıştırıyorum ben.
Ben karıştırıyorum ama böyle.
Boncuk, boncuk. Sen ancak yemek ye. Sen ancak yemek ye. Ay bu yine düştü şapşik şapşik. Kaldır bakayım yavrunu yerden.
Bak.
Boncuk.
Anne bak. Bak.
Bakın şimdi bekleyelim arkadaşlar.
Bakın.
Kaldıracak mı yerden yavrusunu? Evet arkadaşlar bakın.
Bakın.
Neyse arkadaşlar burası karıştı. Her biri bir taraftan bağırıyor. Biz bunları en iyisi Minacığım yuvasına koyalım.
Aynen.
Değil mi?
Altıma girdi bu arada.
<laughs> Ya bunlar şimdiden çok yaramaz Mina.
Altıma girdi.
Durmuyorlar yerinde.
Altıma girdi şu an ha, bakar mısın?
Evet. Tamam.
Çıkacak mısın orada?
Evet arkadaşlar. Biz bunları tek tek yuvasına koyalım.
Orası olmaz. Buraya çık.
Çünkü korktular sanki değil mi Mina?
Öbürü nerede? Ya sen ne ara gittin oraya?
Bakar mısın? Bu da çok yaramaz ya. Ya şu var ya şu. Şu var ya şu.
En akıllısı bu.
Evet ya bu çok akıllı ya. Çok minnak bunlar ya.
Ben buna mama vermek.
Evet arkadaşlar bu yine düşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Bay bay.